Oğlum arkana bak. Ne oldu arkamda oğlum? Lan oğlum bu ne lan? Tövbe tövbe oğlum bu ne ya? Tövbe estağfurullah. Lan bu bir şibili tuvalet. Şibili tuvalet mi oğlum? Şibili tuvalet ne? Jibili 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 bili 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 bili. Abi ben şibili tuvalet. Dibili top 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 yes yes. Dibili double dip dip. Oğlum bu ne? Tövbe estağfurullah. Adam kaka yapmış, kakasından kafa çıkmış. <laughs> Neyse. Dur sana bir koyayım ne oldu? Dın dın dın. Ana! Adamın kafası kalktı. Ben ne kadar oldum oğlum? Çok acayip kadar oldum. İyi oldu bu arada, ben bunu sevmiyorum. Oğlum Tanrımı da seveceğim. Bilmiyorum lan. Hadi lan gelsin, bir tane daha gelsin. Ha ha. Hayvan lan. Üç tane geldi. Üçlü kafa geldi gerizekalı. Oğlum sen gel lan bu sefer. Anan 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 anan. Ben korkuyorum lan, sen gel oğlum. Oğlum sen gel. La oğlum kafamı koparacaksın lan. Gerizekalı. <clears throat> Sen beni koru abi. Lütfen bunlar beni öldürür. Ağzıma ederler. Dur şimdi onları küçültme tabancasıyla küçülteceğim. Ama Giant yazıyor, emin misin? La oğlum eminim lan. Oğlum eminim eminim, sen boş verme emin Allah Allah. Hıt hıt. Bunlar büyüyor lan. Oğlum. Hıt. Oğlum bunlar büyüyor. Şimdi küçülür küçülür. Oğlum büyütüyor lan. Kanka sıkabildiğin kadar sık bu arada. Emin misin? Sıkıyorum lan. Ama sıkacağım. Ah. Neyse bunu elimden bırakayım. Sıkıyorum. Hazır mısın? Oğlum. Oğlum büyütüyor lan. Oğlum harbiden mi lan? Harbiden büyütmüyor oğlum ya. Ya oğlum yürü git ya. Ne? Büyütmüyor oğlum. Oğlum harbiden büyütüyor. Oğlum büyüttü lan. Oğlum Allah senin belanı vermesin. Büyüttün ya. Öldürecekler bizi. Böyle böyle top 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 yes yes dibili. Ay, senin nereye gitti lan bunlar? İnşallah ölmüşlerdir. Ölmediniz mi lan siz? Ölmedik lan. Öldüm ben mi ölmedim, yaşıyorum. Solucan, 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 solucan lan. Oğlum ne yaşadık biz az önce ya? Tövbe estağfurullah. Biz ne yaşadık az önce lan? Ne bileyim oğlum. Ben ne bileyim oğlum. Oğlum boş ver de neyse ya. Sen bunu boş ver abi. Ne olacak?
Ha oğlum bu ne lan? Uzay gemisi. Oğlum harbiden uzay gemisi. Uzaylılar kaçacak değil mi? Di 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 di. Di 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 di. Bizim başımıza çok kötü şeyler gelecek bence de. Di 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 di. Benim başıma çok kötü şeyler gelecek. Üstümüze giyelim kanka. Ne yapacağız oğlum üstümüze amın? Oğlum üstümüze astronot kıyafetlerini giyelim. Biz hazırız oğlum. Bizi götür. Uzaklara. Uzaklara götür bizi oğlum. Uzaklara götür. Uzaklarda yaşayalım işte. Hey, burası hemen ben. Ben burayı sevmiyorum lan. Ben burayı sevmiyorum oğlum valla. Sanki ben seviyorum lan. Götür oğlum bizi uzaklara. Uzaklarda yaşayalım. Uzaklarda yaşamak istiyorum ben. Uzaklarda yaşayacağım. Uzaklarda ne yapacağız lan? Kız mı tavlayacağız? Tabii ben kız sevmem. Oğlum boş ver. Gitmek üzereyiz. Az sonra gideceğiz. Ama şu üzerimizdekiler çok kötü. Aa. Az önce çok kötü şeyler oldu. UFO nerede? UFO nerede? UFO nerede? UFO bir bizi görse var ya oğlum yine kötü yiyelim. Lan UFO orada. Tövbe bismillah ya. Oğlum ne yaşıyoruz lan biz? İnşallah UFO bozuldu da bize bir şey yapmaz. Oğlum UFO bize geliyor lan. Oğlum UFO bize gelecek. Lan UFO bize geliyor lan oğlum. Oğlum UFO bize geliyor lan. Oğlum UFO bize geliyor. La oğlum UFO bize girecek. Bence de girecek kanka, kaçak mı? Kaçmayak oğlum, kaçmayak, boş ver ya. Oğlum kaçalım lan, kaçalım. Ramazan ayında ölmek istemiyorum. Oğlum harbiden kaçacak bu, kaçmamıza gerekiyor bu arada. Çünkü çok fena bir şekilde bize girecek gibi bakıyor. Ve şu an girecek gibi. Girecek, girebilir hatta. Girebilir. Lan su bastı. Su bastı. Su bastı her yere abi, su bastı. Abi su bastı. Abi su bastı beni.
Niye beni su bastı? Asıl beni de su bastı. Sen de mi su bastı? Hı. Su da bastıysa beni nasıl su bastı o zaman oğlum? Ben de su basmış. Herkes su basmış. Bu arada UFO arkanda. Abi biz yüzelim en iyisi. Kaçalım yüzerek. Ruh. Kaç lan kaç oğlum kaç. Öleceğiz. UFO'lar yüzebilir miydi lan? Kanka yüzmez bence. Kaçalım anan. Abi öldün mü? Ben öldüm oğlum, sen geldin kaç kurtar. Ben ölmedim lan. Oğlum bu suya bak la. Oğlum suya bak. Lan boğulacağız oğlum, boğulacağız. Gelsin boğulacağız oğlum. Oğlum boğulacağız boğulacağız. Ananı avradını. Oğlum biz üstümüze düşeriz bu UFO. Vallahi biz batarız oğlum %100 he. Yüzde olma ihtimali bile var he. Vallahi billahi da. Vallahi da billahi da. Hı, ona ne? Vaa. Su duruyor kanka. Bla bla bla. Ben çıkar lan yukarı. Tövbe estağfurullah. Kanka ne yapıyoruz biz yukarıda oğlum ya? Acaba yaşıyoruz mu? Bla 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 bla. Oh ben de atayım valla. Gece gözümün altına bakmışım aga. Oğlum vallahi bir emin değilim sen bunun şeyine ne. Çok fenasın. Fenayım lan ben fenayım. Oğlum UFO batıyor lan. Oğlum UFO'ya bir şeyler oluyor lan. Oğlum UFO bizi almasın. Oğlum UFO bizi almasın. Lan oğlum bizi kötü bir şey olsa la. Vallahi ananı ananı. Oğlum ne oldu kötü bir şey olmasın lan. Ananı beni alın. Lan ben geleceğim. Geleceğim lan göreceksin. Gelmeyeceğim. Ben almasın lan ben alma. Ananı ananı alma alma. Ananı alma. Alma lan gerizekalı alma. Aldım ama gideceğim ama. Oğlum ne yapacağız içeride? Lan bu kim? Ananı. Ya bu nasıl bozmadı şuraya düşünce ya? Moy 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 i i o i moy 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 i oğlum batacağız lan. Oğlum yürüyün gidin lan. Oğlum biz nereye geldik lan? Uzayda bile su var lan. Oğlum neredeyiz lan biz?
Oğlum neredeyiz biz ya? Ben ne bileyim oğlum. Dur, getirdiler bizi buraya. Başımıza çok kötü şeyler gelecek. Çok kötü. Çok kötü şeyler. Aa, UFO düştü. Son.